La possession ne peut te poursuivre je te le mon feu para para konuşur le mon je te feu. Dedim ki Fransızca para konuşur başlıyor.
Takla atsam ne kadar verirsiniz?
Takla.
Ben sorayım size.
Takla ne takla atacaksın?
Ters takla ya da isterseniz gösteri tarzı bir şey.
Takla. Allah korusun betonu betonu sonra çakılma takla atıyor falan derken.
Yok. Senelerdir bu işi yaptığım için bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Takla atıyorsun.
Evet.
Yeni moda. Çok havalı olacağım ben şimdi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Cemil İpekçi gibi olur. <laughs>
Vallahi ya.
Evet.
Benim yüzüm. Al şu telefonu.
Al telefonu. Fotoğraf ver. Ha.
Aa, çok. Bana her şey yakışır ya.
Evet. <laughs>
Nefes alamıyorum.
Alırsın.
<laughs>
Al, ağzına alacaksın nefesi. Al, burnundan almayacaksın.
Nasıl saçım nasıl?
Dur.
<laughs> Botokslu oldum.
<laughs> Bir dakika hanımefendi. Bir dakika. Bak yakıştı da vallahi. Oldu mu? Oldu mu?
Vallahi oldu oldu. Büyük geldi ya. Oldu oldu.
Nasıl büyük geldi?
Oldu iyi oldu oldu.
Bir ötekini de giy.
Giy giy.
Ötekini de giy.
Oldu.
Evet. Ulan Ronaldo gibi oldun ha. Vallahi kra- şey gibi, krampon gibi oldu.
Ağzıyla yapıyor. Bir kere delik açık delik. Şu delik açık bu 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 yapıyor.
Merhaba, tanıyalım sizi beyefendi.
Burak Gürbüz.
Evet.
Askerden yeni geldim.
Askerden yeni geldin.
Evet.
Ne olarak yaptın askerliğini?
Askerde kısa dönem yaptım. Muhafızdım. Nöbet tuttum bol bol.
Ha, nöbet tuttun.
Yani bol bol üşüdüm diyelim.
Ha, bir şey değil. Evet, iyi güzel askerliğini yapmış gelmiş değil mi? Kısa dönem yapmış gelmiş. Evet. Şimdi bizim Para Konuşur diye bir yarışmamız var.
Evet.
Katılmak ister misiniz ilk önce?
Evet isterim.
Para kazanacaksınız.
Evet isterim. Çok da ihtiyacım var. Askerden yeni geldiğim için malum.
Var. Evet. Peki müzik aletlerinin aranız nasıl beyefendi?
<laughs> Müzik aletleriyle.
Kemanla, kavalla, neyle, davulla, darbukayla.
Yani babam düğünlerde davul zurna çalıyordu.
Siz çalar mısınız?
Hayır.
Hiç denemediniz mi?
<laughs> Denedim de pek uyduramıyorum ritimleri. Yani ritim duygum pek iyi değil.
Peki, tamam bu şimdi ne var elimizde? Neye? Şey ritme gerek yok.
Evet.
Evet. Bunu çalarsan kaç para istersin bizden? Bir ses çıkar yeter bize.
Yani çalması çok zor bir şey olduğu için isteyeceğim ücret de <laughs> yüz lira diyelim o zaman.
Evet. Bir söyle kaç para istersin?
Size uyarsa.
Tamam, yüz lira. Bunu sesi çıkar, yüz lira al bizden.
Çıkaramazsam
Çıkaramazsan bir şey almayacağız senden. <laughs> Çıkarırsan alacağız. Vereceğiz biz sana, yüz lira vereceğiz. Evet.
şöyle tutarlar genelde ama gördüğümüz şekilde
Nasıl tutarlar? Tamam, gördüğün şekilde uygula bize.
<laughs> çıktı.
Öyle değil, hava çıktı oradan, bir şey çıkmadı ki. Evet. Yan tut.
Şöyle mi?
<laughs> Evet, gerçekten çok güzel çaldınız. Tebrik ediyoruz sizi beyefendi. Çalamadınız. Çalamadınız.
Başka ben söylesem, takla atsam ne kadar verirsiniz?
Size başka bir şey bulalım. Ne? Söyleyin. Takla.
Ben sorayım size.
Takla. Ne takla atacaksın?
Ters takla ya da isterseniz gösteri tarzı bir şey.
Takla. Allah korusun betonu betonu sonra çakılma takla atayım falan derken.
Yok. Senelerdir bu işi yaptığım için bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Takla atıyorsun.
Evet.
Nasıl? Havada kaç tane atıyorsun?
Bir tane, iki tane.
Bir tane, iki tane mi?
Yani değişir. <laughs> Anlaşırız.
Burası da şey, taş maş Allah korusun bir şey olmasın sonra. Ha?
Yok yok, bir şey olmaz.
Olmaz mı? Neyi ver? Bak abi şey diyor. Şey diyor. Takla atacak. Yok. Bu takla atacak, takla. Atsın mı takla? Atsın. Bir, bir havada dönecek. Böyle. Tamam. At, abi tam atsın dedi. Gel. Abi atsın dedi.
Tamam.
Abi, kaç para istiyorsun bizden takla için?
yüz.
yüz lira. Bir takla için.
İki tane.
İki, ta, iki takla yüz lira.
Üzerine başka hareketler de yapabilirim isterseniz.
İki, iki takla atacağım diyor, yüz lira istiyor. İki takla yüz lira istiyor. yüz lira. İyi mi? Çok diyor. Abi çok diyor. Abi çok dedi.
O zaman gösteri biraz daha uzun tutarız. Farklı hareketler de sergilerim.
Nasıl bir hareket mesela?
Yani kombinasyon şeklinde güzel bir gösteri olacak diyeyim ben size.
Kombinasyon. Evet. Bilmiyorum yani, düşünüyoruz. Taklaya kaç para veriyoruz taklaya? Taklaya. elli verelim mi taklaya? Evet. Nasıl atacak? Dur takla.
Şöyle bir açmamız lazım ama burayı biraz.
Dur atıyor. Bakalım şimdi. Evet. Takla atacağım. Dikkat et de bir tarafa. Evet. Gel abi sen de. Evet. Takla atıyor. Hazırız. Tamam buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi bravo. Bravo.
Şimdi elli lirayı aldım.
Vallahi.
Devam etsem nasıl olur peki?
Şimdi ama bir takla değil ya.
<laughs> Devam edeyim isterseniz.
Evet. El, ne var başka?
Başka hareketler var. Göstereyim isterseniz.
Tamam elli takla attı. Takla attı. elli lirayı ver abi. elli, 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 <laughs> evet. Takla attınız, elli lira kazandınız beyefendi.
Evet.
Başka ne yapabilirsiniz?
Yani çok değişik hareketler var.
Tamam bakın bir yapalım değişik hareket. Ona göre bir elli daha verebiliriz belki. Evet. <laughs> Beyefendi tebrik ediyoruz. Çok güzel yarıştı.
Teşekkürler.
Ve bizden yüz lira kazandınız beyefendi.
Teşekkür ediyorum.
Kısa günün kârı.
Beğendiniz mi?
Demek ki iki takla işe yarıyormuş abi. Değil mi?
Yani herkesin beğenmesi bu paradan daha önemli bence.
Değil mi? Yok, beğendi insanlar.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet. Ne yapacaksınız parayı?
Ee, yani okula kayıt olmayı düşünüyorum. Bu da benim için hiç.
E işte yararlı oldu yani.
Evet evet.
O zaman T V M'e çok teşekkür ediyoruz. Bak yararlı bir şey yaptık değil mi?
Teşekkür ederiz T V M'e.
Sağ olun beyefendi. Size iyi taklalar.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> O zaman kolay gelsin.
Teşekkürler. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
I love me up. Take the weight off on my shoulder when she up me up. Throw the troubles through the window when she rub me up. She's the queen of waste my ring, she she.
Sizde bir jimnastikçi tipi görüyorum.
Yok, hiç yoktur öyle bir şey.
Siz gençken bir bale male falan yaptınız galiba.
Yok, hiç yapmadım.
Bir kuğu balesi falan var sizde. Var çünkü öyle bir baktınız ki.
Yok öyle bir şey.
Evet.
Tanıyoruz, misafiriz biz, Almanya'da yaşıyoruz.
Öyle mi? Almanya'dan mı geldiniz?
Evet, Almanya'dan geldik, hoş
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Biz sizi tanıyoruz ve onun
bulduk.
Sağ olun.
için bakıyorduk öyle.
Yengemlere geldik, hatunlara.
Öyle mi?
Geziyoruz İstanbul'u.
Artık sıkılmışlar gidin diyorlar. Sıkıldın mı abi?
Hayır, İki gün oldu.
Kaç gün oldu kalalı sizde? Çöktüler mi size? <laughs> Ha?
Vallahi ben, ben çöktüm onlara.
Öyle mi? Kim kimde kalıyor onu anlamadım ben.
Rica ederim.
Öyle. Siz mi kalıyorsunuz onda? Ki onlar size kalıyor. Ha. Daha kaç gün oradasınız?
Bugün, bu akşam gideceğiz Allah.
E hadi kurtuldun, kurtuldun, kurtuldun. Şimdi bizim bir yarışmamız var da para konuşur diye.
Evet, benim kızım e, keman çalıyor ama Türk şeyleri yok.
Çalıyor musun?
Beethoven, Mozart.
Çalıyor musun? Tamam, ver kemanımızı ver. Kemanımızı ver. Kemanımızı ver. Kemanımızı ver. Öteki... Evet. Dur gel buraya. Gel seni tanıyalım. Gel para kazanacaksın gel. Çalıyorsun demek ki.
Notayla ama.
Ne? Notası çalamaz mısın şimdi?
Nota.
Ben sanki hiç çalamaz mısın notayı bakmadan?
Ezbere bilmiyorum.
Biraz aklında kalan yok
Çalarsın yüzde yüz.
Yok.
mu? Emily, Emily.
Tamam bir akor yap bakayım ilk önce. Bir akora girelim. Evet. Tamam çal.
Ne çalayım?
Şeyden Bach'tan çal bir şeyde. elli lira kazanacaksın. Bir tane çal. elli lira.
Yok, notasız çalamıyorum.
Ya Allah'ım bir tane.
Emily'den Emily var yani.
Ay, onu çal. Bir tane çal.
Onlar nota.
Ço Bak çalsın mı?
Çal.
Bak çalsın diyor. Bak çal.
Çal.
Bir tane Allah'ım ya notası çal bir tane.
Hadi şey şey yok mu?
Nasıl?
Ufak bir çocuk şarkısı çal.
Ra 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 ra.
Heh.
Yok yok ki yok.
Bak çalarsa elli lira kazanacak. Çalarsa elli lira kazanacak.
Hadi bak, hadi.
Babam burada. Bir dene. Bir dene. Bir dene.
Çağır hadi.
Denesin mi? Dene. Bak elli lira burada.
Şey vardı bahçe karar.
Kafamda
Tamam. Bir tane topla kafanda notaları.
Ee, hadi mah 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 weiß mah.
<laughs> Notaları. Hadi.
Probier mal, probier mal.
No problema, no problema, no problema.
Probier mal, probier mal.
No.
Probier mal, kein Problem.
Para pela, para molle.
yok ya.
Yok olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Nota, nota.
Olmadı.
Notasız olmuyor ama notasız.
Notasız olmuyor mu?
Aha.
Ben böyle. Sen çalar mısın? Sen çal.
Ee, ben çalamam.
elli lira kazanacaksın. Çal.
Hiç bilmiyorum ki.
Evet.
Peki bongo getir ben çalayım.
Neyi?
Ben bongo çalabilirim.
Bongo'da, bongo nereden bulacağız bongo?
<laughs>
Bingo var. Bingo oynayalım.
Binge, binge de var.
<laughs> Bingo oynayalım. Tamam çal abi bunu iki yüz lira alacaksın.
Yine
Bir dene abi.
Dene ya.
Bir dene bak dene değil mi? Ver kemanımızı ver.
Denesin.
Dene, denesin mi abi? Denesin. Denesin. Evet.
oh.
Yok yok. Çalarsan alacaksın iki yüz lira.
Bilmiyorum, hiç şey yapmadım ama bir üfleyeyim.
Bir, tamam bir daha bir bak bir üfle abi.
Ses çık ses ses çıkmıyor inan.
Bu çıkmıyor.
Aha.
Beyefendi siz çalın iki. A, kim? Gönüllü mü? Gel abi gönüllü.
Evet, gönüllü olabilirim.
Evet. Tamam. Kaç para istersiniz beyefendi?
Para istemiyorum.
Para değil, vereceğiz. Parasız olmaz.
Tamam, sen ver neyi, ben bir çalacak mıyım bakalım.
Tamam bakalım.
Belki çalabilirim.
Peki.
Bu çalıyor mu ama? Bozuk değil değil mi?
Baba çalmaz olur mu? Olur mu?
Sen bu kadar iddialı konuşuyorsun.
Ne işte bildiğin ne?
Olmuyor.
Beyefendi bu fırtına gibi oldu şimdi. Değil mi?
Çaldı çaldı çaldı. Alkış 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 alkış. Vallahi çaldı, helal olsun.
Bir alkış abi ya, bravo.
Pamuk eller cebe.
Vallahi tebrik ederim. Siz ne verirsiniz dediniz. Ben kaç para istiyorsun dedim. Sen ne istersen dedim.
Ne istersen onu. Ben sadece çalarım dedim.
Evet. yüz lira veriyorum beyefendi size. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Buyurun beyefendi, yüz lira kazandınız. Size para kazandıracağım.
Hadi ne soruyorsun?
Para kazan.
Ne ne yapacağım?